وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ, size her ne musibet isabet ediyor ise فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, ellerinizin kazandıklarından ötüdür. Vav, bu hal vavı işte. Halbuki yafu, bağışlıyor, vazgeçiyor. An kethirin, çoklarından. Yani her elinizin kazandığıyla da musibet gelip size çatmıyor. Allah çoklarını da halbuki bağışlıyor. Ama isabet eden her musibet illaki bir kazanımınızdan ötürü size isabet ediyor.
Bunun cevabı da var. Eğer bağışlamazsan olurdu. Yani Allah sizi muhafaza edecek olmuş olsaydı insanlardan
Evet, çoklarından vazgeçmeseydi, muahaze edecek olsaydı, yeryüzünün üzerinde tek bir dabbe bile, canlı bile وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ.
ben
Allah insanları kazandıklarından ötürü muahaze, yani sorumlu tutsaydı, ciddiye alsaydı, vazgeçmeseydi, göz ardı etmeseydi, onun üzerinde tek bir canlı kalmazdı. مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ. Fakat bekletiyor.
iyice.
Süreyi yaşatıyor onlara. وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى. Adı konulmuş bir vakte değin onları bekletiyor.
Kötü.